Evet değerli takipçiler, bu eğitim videosunda Universal freze tezgahında otomatik ayar nasıl yapılır? Yani otomatikten kastımız bu mengeneye iş parçamızı bağladığımızda örneğin mevcut düzlem yüzey frezeleme işlemi nasıl yapılır? Yani otomatik yan tarafta buradaki tablomuz otomatik nasıl hareket eder, buna bakacağız. Şimdi tabi ana şartelimiz arka taraftan açık iken tezgahımız kapalı, şu anda çalışır durumda değil. Bakın şöyle bu kısma yaklaştığımda buradaki kolumuz stoptayken çalışmaz biliyorsunuz. Feed'deyken normal şeklinde çalışır. Fast'te alırsam da hızlı bir şekilde yatayda hareket yapar. Şimdi buraları incelediğimizde bakın bunun A ve B ayarı var ve hemen altında da bir tablo var. Şöyle hatta biraz yandan gösterelim tabloyu. Bu eğer A'da olursa şekildeki gibi örnek veriyorum 1 ayarında 7, 2 ayarında da 12 hızda. Mesela burası 1'de ya şu anda. Bunu şöyle 2'ye alalım. Alt taraftan tabi 10'a basmanız gerekiyor. Sağa mı gitsin, sola mı gitsin? O ayarı da buradan yapacağız. Örneğin sağ diyorum ben ve tuşuma basıyorum. Tabi burayı da feed kısmına aldığımda görüyorsunuz tezgahımız, tablamız diyelim daha doğrusu, otomatik bir şekilde hareketini yapıyor. Sonra geliyorum. Buradan yine stop'a aldım. Mesela hızımızı biraz arttıralım. Bunu dolayısıyla B'ye alıyorum. B'ye aldıktan sonra bu da 2'de olduğu için 42'ye yükselecek. Mesela sola doğru gitsin. Burayı left yapalım. Alt taraftan da tekrar off'a bastığım için şurası feed kısmında iken görüyor musunuz? Bakın feed kısmını aldım. Biraz daha kolun hareketi hızlanmış oldu. Otomatik ayarda, yani düzlem yüzey frezeleme işleminde otomatiği bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.